Emeklisin da.
Biraz.
Nasıl biraz? Emekliliğin birazı çoğu mu olur be baba?
Emekliyim, emekliyim.
Ve insanları sevdiğimi göstermek için şu anda size yaptığım gibi sarılarak göstereyim.
Sağ ol abi. Sağ ol. İş güveysi geldin bura.
Yok ya, ev yaptım, buralı oldum. Bir de iş güveyi çıkartma bize.
Kendine geldi. <laughs> Hiç bunları yazı olarak yazdınız mı? Yani işte kaçı evlidir hala daha, yoksa kaçı boşandı, hiç yaptınız mı öyle bir şey?
Bizim havlumuzda mesela bu İtalyan bayandır. Bu Marco'dur. Bu Kristina'dır. Fransız uyrukludur ama şimdi kaldı bir Çinli, onu da yapacağım ama.
Sen bu nedir bu marazın ya, sakallar?
Maraz, maraz yok, maraz yok.
Nedir bu sakallar ya genç?
Konuş da korkma.
HABER KIBRIS. Kendine gel. Evet, bu hafta yolumuz Mutluyaka'ya düştü. Nasıl girerdik? Yan yan Mutluyaka'ya. Yan yan, yan yan, yan yan giriyoruz. Giriyoruz, giriyoruz. Girdik.
Evet, Mutluyaka'da bir abimiz yanımızda. Abi, seni bir tanıyalım. İsim soy isim nedir?
Uğur Beyaz.
Uğur abi. Burası nedir? Kulüp.
Kulübümüzdür burası. Mutluyaka Hilal Spor Kulübü.
Mutluyaka çok güzel futbolcular yetiştirir gerçekten, değil mi?
Evet, tabii ki çok güzel futbolcularımız var.
Ve başarılısınız da liglerde.
Çok iyi, çok iyi. Başarılıyız.
Her şeyleriniz var. Sahanız falan filan.
Sahamız yok, hiçbir şeyimiz yok.
Ha, öyle yukarıda bir saha var, nedir o?
Nedir o yukarıdaki beton saha? Herkes çim sahalarda maç yapar. Bizim toprak sahada maç yaparık. O da yasak. Başka geçit kaleye giderik, alan içine giderik. Tek maç yapmak için.
Seyirciniz var çok, değil?
Seyircimiz var, sahamız yok.
Nasıl olacak bu işler?
Vallahi devletten destek isterik.
Hani bize dediler Mutluyaka'da yaşayan herkes, her birey çok mutludur. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. Sahası olmayan köyün mutluluğu mu olur? Nasıl?
Senin yaşamın nasıl gider abi bunun içinde?
Ben emekliyim 2 senedir. İdare ederik.
Esas sen Paşaköylüsün ama galiba.
Evet, esas Paşaköylüyüm.
İş güveysi geldin bura.
Yok ya, ev yaptım, buralı oldum. Bir de iş güveyi çıkartma bize.
Kendine geldi.
<laughs> Yani.
Senin çocuk da futbol oynar köyde.
Oynamaz. Spor birimlerini bitirdi ama oynamaz. Oynadı bir dönem, bu sene oynamadı.
Abi, Mutluyaka kaç nüfusa sahiptir aşağı yukarı?
Seçmen olarak 450-500 seçmenimiz var.
Küçük köyde değil yani.
Her geçen gün büyür köyümüz.
Hangi belediyeye bağlı?
Magosa Belediyesi.
İlgilenirler mi?
Geçen dönemde pek hiçbir şey yapılmadı köyümüze. İnşallah Süleyman Başkan iyi bir şeyler yapacağını umut ederik.
İnşallah.
Yani başlangıç iyi, temizlik başlandı, yapılsın. Daha güzel bir şeyler de yapacağına inanırım.
Abi, bu köyün ismi, eski ismi nedir?
İstillos.
İstillos.
Evet, evet.
Hep Rumudu.
Yok, Türk de vardı burada.
Türk de vardı.
Vardı. Az da olsa vardı. Mustafa Cazımoğlu aklıma gelen dayımız vardı rahmetlik. Hatice Aba hanımı, onlar esas buralıydılar ama rahmetlendiler.
Abi, bir el salla bize böyle. Seni bir tanıyalım abi. Sen bu nedir bu marazın ya, sakallar?
Maraz yok, maraz yok.
Nedir bu sakallar ya genç yaşta?
Televizyonda böyle çıkar.
Yaş kaçtır?
Yaş 51.
Benimle yaşıtsın işte.
Her şey tamam.
İşlen?
Biraz koyun var çocuklara, ona yardım ediyorum.
İyi, güzel. Evlisin.
Evliyim.
Mutluyaka'da yaşamaktan mutlu mun?
Mutluyum.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Emeklisin de.
Biraz.
Nasıl biraz? Emekliliğin birazı çoğu mu olur be baba?
Emekliyim, emekliyim.
Yani ödenin devletten her ay.
Ödenirim.
İşe gitmeden alın parayı.
Evet.
E nasıl olacak bu iş?
Rahatsızım biraz.
Ha, geçmiş olsun, neyin var?
35 seneden beri ilaç kullanıyorum.
Nesin?
35 seneden beri ilaç kullanıyorum.
Ha, geçmiş olsun. Aspirin yoksa Panadol? Söyle ya bir şeyin varsa.
Bir şeyim yok. Rahatsız, korkudan hasta oldum, ilaç kullanıyorum.
Nereden korktun be baba, söyle bakayım.
Amcam öldü desin kazada, ondan korktum.
Aa, beraber idiniz.
Yok, ben çocuğudum o zaman.
Aa, o korku girdiği için ha?
12-13 yaşında. O korku girdi içime.
Aa, ama korkma ya, hayat devam ediyor.
Şimdi korkmam, hayat devam ediyor.
Başka söyle, maçlara gider misin sen de?
Maçlara gitmem.
E ne gitmen, biraz açılasın böyle.
Gitmiyorum işte.
Kulübe gelin devamlı.
Ha, gelirim.
Arkadaşın da kulübün sahibi.
Uğur abi amcam yerine.
Bonkör adamlar ama kabel asmalar sadece.
Ya ısmarlar.
Evlisin dedin, çoluk çocuk var.
Var iki tane.
Torun?
Torun daha yok.
Torun daha yok. Başka bu köy için bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Köy iyi de gelişme yok köyde.
Bir çağrı yap buraştan devlet yetkililerine. İlacı içmeyi vazgeçeceğim de eğer de yatırım yapmazsanız. Söyle ya.
İlaç içmeden vazgeçeceğim, yatırım yapmazsanız.
Bir daha el salla bize.
Bay bay.
Evet hanımefendi, seni bir tanıyalım.
Merhaba, ben Elçin Gökaydın.
Ne yapan Mutluyaka'da?
Küçük bir nişanımız var. Yeşim Hanım'ın oğlunun nişanı var. Oradayız. Bugün güzel bir mutluluğa şahit olacağız.
Yani sen decoration işi yapan kısacası, değil mi?
Evet, düğün organizatörüyüm. Elçin Organizasyon'un sahibiyim.
Ne mutlu bize, bak seninle tanıştık. Evet. Mutluyaka'da insanların hep mutlu olduğu söylenilir. Ne için acaba?
Kıbrıslı insanların hepsi öyle.
Bence meyhane çoktur.
O da olabilir. Evet, evet, olabilir. O da olabilir.
Üç dört tane meyhane var yalnız bu sokağın içinde, değil mi?
Evet.
İnsanlar içer içer güler.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Nasıl, işinden memnun musun?
Evet, memnunum. İnsanları mutlu etmek, onların mutluluğuna şahitlik yapmak, onların hayallerini gerçekleştirmek benim en güzel mutluluğum açıkçası. Mutluyum. Daha çok yazları yoğun oluyoruz zaten. Bugün de güzel bir nişan yapacağız. Emre'den Selin'in.
Peki, biz de mutluluklar dilerik çocuklara.
Teşekkür ederiz.
Yalnız özel bir soru soracağım sana, sakıncası yoksa.
Tabii ki.
Kaç senedir bu işi yapan?
2012'den beridir Elçin Organizasyon kuruldu. 2012 yılından beridir yapıyoruz. O yıldan beridir işte.
Bir de telefon numaranı ver, isteyen varsa ver.
Tabii ki. <laughs> Telefon numaramı, Elçin Organizasyon sayfamız vardır. Facebook, Instagram sayfamız vardır. Oradan bizi takip edebilirler tabii ki.
Tamam.
Evlenecek olan çiftlerimiz.
Bir şey sorayım sana. Hiç analiz yaptın mı şimdiye kadar yüzlerce insanı evlendirmek için organizasyonlar yaptınız, değil mi?
Evet, evet.
Hiç bunları yazı olarak yazdınız mı? Yani işte kaçı evlidir, hala daha yoksa kaçı boşandı, hiç yaptınız mı öyle bir şey?
Yani şimdi açıkçası her yıl yaklaşık bir en az 35 kişinin mutluluğuna şahit oluyoruz, yapıyoruz. Bugüne kadar, 2012'den bu yıla kadar evlendirdiğim kişilerden baktığımda yaklaşık bir üç kişi. Yani benim evlendirdiklerimden çok fazla ayrılan olmadı. Bir üç kişi var.
O zaman sen bu dalda başarılısın demektir.
<laughs> Öyle.
Çünkü evlenenlerin %70'i maalesef ayrılıyor, değil mi?
Ayrılmasınlar, ayrılmasınlar. Herkes mutlu olsun.
Sen bir çağrı yap burada. Kendinize gelin de lütfen de ayrılmayın de. Herkes mutlu.
Kendinize gelin. Sizin için uğraşıyoruz. Hep mutlu olun. Her zaman ömür boyu en önemlisi bu. Çünkü bir gelinle bir damatla bir yıl boyunca düğünlerini planlıyoruz. Konuşuyoruz. Tabii ki onlar ayrılırsa, çünkü biz Elçin Organizasyon'un ayrı bir simgesi söyleyeyim.
Elçin organizasyonu demek, biz onlarla aile gibi oluyoruz. Yani benim her yıl evlendirdiğim bir çift benim ailem oluyor.
Kesinlikle.
Benim ailemdir onlar. Normal bir müşteri olarak ben görmüyorum onları. O yüzden onların bir mutsuzluğu, ayrılması demek bizi gerçekten üzüyor. Herkes mutlu olsun. Ayrılmasınlar.
Peki sen evli misin bu arada?
Evet.
O zaman bravo. Bir el salla bize. Evet, Mutluyaka'da bir kadın girişimciye rast geldik. Bir kendisini tanıyalım. İsminiz nedir?
Nazan Avcı.
Nazan Avcı. Nazan Hanım, buralı mısınız, nerelisiniz, gelin mi geldiniz, bunda mı doğdunuz? Bir tanıtırsanız kendinizi.
Ben Yeni Boğaziçi'liyim. Güneyde doğdum. 7 yaşında buraya geldim. Evliyim. 34 senedir de burada yaşarım.
Yani şimdi şu an eviniz burada mı, Boğaziçi'nde?
Yok, burada kalırım. Mutluyaka'da otururum.
Demek ki buralısınız.
Buralıyım, evet.
Peki Mutluyaka'nın insanı hep mutluymuş diye duyarık. Niçin acaba?
Ya burası küçük bir köydür. Herkes birbiriyle akrabadır. Onun için herkes kendi halinde. Yani kimseye bir zarar olmayan bir insandırlar burada. Onun için herkes mutlu yani.
Sen memnun musun işlerinden?
O kadar memnun değilim. Eski işlerimiz yok. Ama çalışıyoruz. Emekli olmak için çalışmak zorundayız.
Evet. Eski ismi nedir bu köyün?
Mutayaga.
Mutayaga.
Evet. Yani Rum köyünün ismini mi soran?
Fark etmez, mesela işte Yenara derlerdi falan.
Rumlarda Stillo'dur burası. Ama Leymosun'daki Mutluyakalılar, Mutayagalılar burada oturur.
Ha, Leymosun'daki Mutluyakalılar geldi buraya.
Evet, buraya geldi. Evet, onun için Mutluyaka dediler. Onda Mutayaga'ydı, burada Mutluyaka.
Kaçtır köyün nüfusu aşağı yukarı, bilgin var mı?
Onu bilmem.
400-500 diyelim.
Köy büyüdü. 400 kusurudu, 450 idi ama şimdi büyüdü. Yani girişte siteler oluştu, bu tarafta siteler oluştu. Birçok yabancı insan da geldi.
Maçlara gider misin sen maçlara?
Yok, gitmem. Burada
O futbol sahasının hali içler acısı ya. Gittim gördüm şimdi.
Zaten yoktur şeyleri de. Yani nasıl desem artık. Yani oyuncu da yok.
Ama eskiden çok güzel bir takımı vardı Mutluyaka'nın.
Vallahi ben hiç hatırlamadım.
Hatırlamadım.
<laughs> Yani.
Başka böyle bütün günün geçer buralarda, hiç kahve mave içme, dedikodu yapma şansın olmaz.
Olur tabii, arkadaşlarım gelir, müşterilerim gelir. Onlarla kahve içerik, sohbet ederiz.
Dedikodu da var yani biraz.
Muhakkak. Yani herkesi değil, kendi şeylerimizi söyleriz.
Tabii.
Dedikodu olmaz değil mi?
Peki. Evet, bir el salla bize lütfen.
Evet, Mutluyaka'da çok enteresan bir yer gördük. Durduk, kapısını çaldık. Hemen hoş geldin Sadeli dedi abimiz. Abi, seni bir tanıyalım.
Vallahi ben Güney göçmeni, 1974 Güney göçmeni, emekli polis çavuşu Kemal Kaleci.
Memnun olduk abi.
Sağ olun. Emekli olduktan sonra ben ta eskiden beri köylü çocuğum olduğum için Mağusa'dan bu köye geldik ve bu köyde işte ailemizle birlikte ev yaptık, yerleştik bu köye. 1998 yılından beri de bu köyde hayatımı sürdürmeye çalışıyorum.
Abi, bir şey sorayım sana özel. Şimdi bunları yaptın veya beraber yaptınız eşinle. Burada ne demek ister? Bir şey belli etmeye mi çabalan, ne yapmaya çabalan? Yani güzel bir şey de amaç ne? Al mikrofoncuğu.
Şimdi
bak kameraya abi de böyle bir anlat bilme. Ben de çekileyim önlerinden ki görmeyenler görsün. Anlat abi.
Şimdi ilk nazarda dedik yapalım bir tane ya, bir heykelcik, bakalım ne olacak. Hem oyalanırık da. Bilin ya, emeklilenen ölülerin zamanı çoktur. Durduk bir tane yaptık. Ne yapalım yeni? Bulduk bir sandalye, oturalım bunu buraya dedik de görsün yoldan giden gelenin canı sıkılmasın. Baktık bu da arabalar durup fotoğraf çekmeye başladı. İlgi çekmeye başladı. Allah Allah dedik, ya nedir bu dedik. Acaba burası zannederler de biz anıt yeridir nedir? Hoşuma da gitti aslında. Durduk.
Bir iki tane daha yaptık. Bunları üç beş tane yaptık. Ya gördüğünüz gibi 8-10 tane oldu. Bu daha dediler bize, ya bunları bize parayla yap. Dedim, ne yapacaksınız ya parayla? Ya o dedi, bizim postanlarımız var dedi. Karpuz kavun postanları. Bunları koruk şeye, nedir adı? Postana da kargalardan kurtarır karpuzları, kavunları. Birkaç ahbabım vardı. Veririm ya o dedim zaten nedir olacağı. Verdim kendilerine şeyi, birkaç tane verdim yani kodular. Para dediler, yok para istemem dedim. Karpuzlarda dedi başarılı çıkarsak verirsiniz üç beş tane kavun, üç tane karpuz, anlaşır. Öyle de oldu. Hala daha isteyenler vardır ama toruna bakarak deyip pek şimdi yapamıyoruz. Bunlar daha ziyade yazda olur. Çünkü kışta dışarı koyduğumuz için yağmur mamur yerler.
Bir de anlat abi işte bu esmer bu.
Aa, bak bu esmercik görürsünüz. Yani bizim havlumuzda mesela bu İtalyan bayandır. Bu Marco'dur. Bu Kristina'dır. Fransız uyrukludur ama görüyorsunuz esmerdir. Bunlar gelin güveylerimizdir. Gerçi koydum kendileri buraya kurabiye. Alan gitti koymadı 3-5 kuruş kimse ama bir şey değil. Efendime söyleyeyim, bu Fransızdır. Öyle bakarık tabii. Amacımız burada bizim sarışın, karaşın fark etmez ırkçılık olmadığını göstermek. Evimizde, avlumuzda zenci de var, sarışın da var. Şimdi kaldı bir Çinli, onu da yapacağım ama biraz daha yazlasın, biraz daha. Durum bundan mütevellit. Giden gelen fotoğraf çeker, onlar memnun, biz memnun. Onları çekerken biz de poz veririz, alırlar götürürler, biz de hatıra, bir zaman gidersek dünyada hatıramız kalsın diye. Durum bu.
Ama yaptığın çok güzel bir iş abi gerçekten. Ben takdir ettim seni ve köye girdiğinde ilk ilgi çeker yani burası. Doğruya doğru.
Doğrudur çünkü ana yoldur burası.
Evet.
Özellikle yazda bütün turistler gerek Rum gerek Alman, İngiliz, Türk hep buradan geçerler, dururlar, çekerler. Hatta bazen burası trafik karışır da <laughs> idare etmeye çalışır.
Mutluyaka'nın insanı hep mutluymuş derler. Doğrudur yoksa o söylentidedir?
Vallahi benim bildiğim kadar Mutluyaka'da yaşamak bir ayrıcalıktır. Çünkü Mutluyaka'da yaşayan insanlar hep mutludur. Gördüğünüz gibi ben de onlardan biriyim. Mutluyum. Gülmeyi severim. İnsanları çok severim. Ve insanları sevdiğimi göstermek için şu anda size yaptığım gibi sarılarak göstereyim.
Sağ ol abi, sağ ol, sağ ol.
Anlatabildim sana.
Bir ben de derdim üç dört tane meyhane yakın yakına ya acaba çok meyhane var da ondan dolayı mı mutludur bu insanlar derdim.
Şimdi meyhane bilin sen de meyhane iki çeşittir. Bir eski tarihlerdeki meyhaneler. Bu meyhaneler meyhane değil aslında, restoranda dönüştü. Ailevi oldu artık. Evvelden bir ihtiyar alırdı giderdi şeye, meyhaneye. Çünkü ben yaşadım o devri. Bir bodir dökerdi gene meyhaneci. Bir parça da samerella kordu gene. Onu yalardı, içerdi, sarhoş olurdu, giderdi eve titreyerek. Ama şimdi öyle değil. Ailevi olarak gelir. Bunlar restoranttır. Anlatabildim size? Bilin ya, Leymosun'da da restoranlar çok mühim idi. Orada başladı esas restoranlar ve Rum'u da geçtik orada biz. Niyazi Bar vardı ki var şu anda gene. Efendim Mahmut Bar vardı, Britanya vardı. Hep Moonlight vardı Leymosun, İngiliz'e hizmet eden bir yer idi. Birinci sınıfıydı. Onu buraya taşıdılar ama şimdi her tarafa yayıldı.
Tabii ki mutlu olmak isteyen de gelip bu meyhane işte restoranlarda yer içer, mutlu gider. Yani köylülerimiz çalıştırır onlar. Onların da ekmek paralarıdır. İyi bir şeydir. Hem kazanırlar, hem çalıştırırlar, hem mutlu olurlar, hem mutlu ederler.
Evet. Abi köyünüzün sahasına gittik baktık. İşler acısı. Lazım değil mi burası başkente, başkent derim. Nereden çıktı başkent? Başkent aradan çık. Mağusa'ya yakın bir yer. Daha böyle çim saha olsun veya ne bileyim ben, hangi belediyeye bağlıdır burası Mağusa?
Mağusa Belediyesi'ne bağlıdır. Şimdi Sadeli Bey, baksa söyleyeyim. Bilin, Milli Eğitim Bakanlığı, Spor Bakanlığı daha doğrusu bir karar aldı. Sporcularımızı koruma adına bu toprak sahalarda artık spor yapılmasını engelledi. Tabii bizim köyün spor kulübümüz vardır. BTM'dedirler sanıyorsam. Ama sporumuz devam ediyor. Yakında Sevgi var, Mor Menekşe var. Onların sahaları çimdir yıllardan beri. Onlar ayrı bir belediyedir. Oraya gidip biz oradan sporumuzu, antrenmanımızı, maçlarımızı orada yapıyoruz. Ha, geçen sene, 2 sene var bu saha kapalı. İşte o bakanlığın aldığı karardan dolayı, yani sporcuların sağlığı yönünden. Çünkü düşün, sert bir zemine düşer, perişan olur insan. Ki o devirleri biz de yaşadık. Benim adım Kemal Kaleci, Kaleci futbol takımının kaleciliğinden gelen. Benim abim Ahmet Kaleci, Kıbrıs Karması'nın kalecisi, Türk Ocağı'nın da kalecisiydi bir zaman. O aldı o soyadı, bize de geldi. Dolayısıyla biz bu sahalarda oynadık çok, anladın mı? Dolayısıyla işte bu yönden sağlık nedir, Spor Bakanlığı bunu yasakladı. Ama gene biz sporumuzu yakın şey, inşallah yakın gelecekte bizim de sahamız çimlenir. Biliyorsunuz Mutluyaka büyük genişleme yapıyor şeyde.
Büyüyor, her gün büyüyor.
Meskun mahalle dönüşünde gözde bir yerdir. İnşallah halk çoğaldık sonra sahamız da çim olur veyahut daha da güzel aktivite, sosyal yaşam alanlarımız olacak inşallah.
Evet. Abi buradan yurt dışında oturan köylülerinize, hısımlarına, akrabalarına bir kucak dolusu selam yolla.
Evet, ben buradan bütün hısım akrabama, sevdiklerime, efendime söyleyeyim, özellikle hasret kaldığım, uzakta olmam nedeniyle hasret kaldığım gerek yurt dışı gerek Girne tarafında, Güzelyurt tarafında olan bütün Limasollulara özellikle bol bol kucak dolusu selamlar. Kendilerine iyi dikkat etsinler. Özellikle sağlıklarına. Dolayısıyla onları kucaklayarak sevgilerimi iletmek isterim.
Bir de el salla bize abi. Bu hafta Mutluyaka'daydık. Nasıl girmiştik? Yan yan girmiştik. Yan yan Mutluyaka Hilal Spor Kulübü'nün önünden çıkıyoruz. Çıkıyoruz, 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 çıktık.
Konuş da korkma.
HABER KIBRIS. Kendine gel.